Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün evimdeyiz gördüğünüz gibi. Aslında bu o günden birkaç gün sonrası. Yani vlog çektiğim gün nasıl oldu bilmiyorum ama en baştaki görüntüleri silmişim. İşte video açılışını, sonra bavulları silip temizleyip kaldırdığım kısımları silmişim. Çamaşırları yıkarkenden başlıyor. Yani oradan izleyebileceksiniz. Aslında çok güzel size oradan aldıklarımı gösterdiğim, işte valizleri birlikte temizleyip kaldırdığımız bir başlangıç vardı. Nasıl sildim gerçekten bilmiyorum. Demek ki hafıza kartından videoyu hazırlayana kadar silmemek lazımmış. Bu da bana şey olsun, ders olsun. Neyse, bugün aslında o video çektikten 2 gün sonrası. Ben şu anda yemek yapıyorum. Taze fasulye yaptım bugün. Onu da göstermiş olayım. Bugün normalde vlog çekmiyorum. Temizlik yapacağımı söylemiştim o videoda. Birazdan göreceksiniz. Bu biraz özet gibi oluyor. Bayrama yakın olsun istediğim için yarın yapacağım temizliği. Siz bir sonraki vlogda temizlik izleyeceksiniz. Evet, umarım keyifle izlersiniz. Evden vlogları özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Videoya geçmeden önce videolarımdan anında haberdar olabilmek için zili açmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup beğen butonuna basarak beni de destekleyebilirsiniz. O zaman hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, ilk posta çamaşırlarımızı attım. Buraya hepsini böldüm. Çünkü zaten evde derin bir temizlik yapacağız yarın sizlerle birlikte. Koyu renkleri, şöyle renklileri, hatta şu sarıyı da oraya alalım. Siyah değil ama böyle renk çıkarabilecek renkleri de buraya aldım. Tamamen siyahlar, lacivertler, böyle direkt koyu renkler. Burada da renkliler, şurada orta renkliler, gri, krem, işte içinde beyaz olanlar. Bunların içerisine bir de domolun mendillerinden koyuyorum. Biliyorsunuz direkt rengi önlüyor. Hatta bir arkadaşımız şey yazmış, bunların yerine ıslak mendil koysan da oluyor diye. Deneyin, yazın bana. Ben şu mendilleri bitiriyorum çünkü. Bayağı severek kullanıyorum. Bu şekilde şimdi bunlar yıkansın. 60 derecede yıkıyorum şu an beyazları. Hatta ön yıkamada yaptım. Tertemiz olsun güzelce. Ondan sonra bunları sereceğiz. Şimdi benim hali hazırda topladığım çamaşırlarım vardı. Onları bir katlayalım. Ondan sonra devam edelim. Bunların hepsi ütü isteyenlermiş. Toplamışım genel olarak. Şimdi bunu ayırıyorum. Ve şurada yerleşmesi gerekenler var. İşte hiç giyilmeyen parçalar, çantalarımı silerek kaldıracağım. Ayakkabıları direkt yıkayacağım. Bakım ürünlerini de yerleştireceğim. Ayakkabıları yerleştirdim ve bu terlikleri yıkayacağım güzelce. Ondan sonra kurumasını bekleyip tekrar kaldıracağım. Şunları çünkü evde de giyiyorum. Bunlar da zaten plajda, işte havuz kenarlarında falan giydiğimiz terlikler. O yüzden bunları da güzelce temizleyip kaldırıyorum hızlıca.
Burada açtığım için çok fazla toz oldu. O yüzden süpürmem gerekti. Yoksa asıl büyük temizlik yarın, biliyorsunuz ki söylemiştim. Burada da ütülenecekler var. Hatta bir tane de tek kişilik nevresim takımı var. Çok karışık olduğu için ütüleyeceğim onu da. Şuradaki gördükleriniz de bunların hepsi Bodrum'a inecek. Şu büyük valizde. Sonra bir sonraki tatilde tekrardan çıkacaklar. Evde yer olsaydı burada bırakırdım ama bir de şurada vantilatörün kutusu. Bunu da atmayalım dedik. Ne olur ne olmaz taşınırken falan koymak için lazım olur. Ya da bir yere taşımamız gerekirse. Burayı da hallettik. Çok şükür neredeyse her şey bitti. Terlikleri yıkadım. Ayakkabıları silerek yerleştirdim. Bakım ürünlerimi de yerleştirdim. Şimdi şöyle soğuk bir şeyler içmek istiyorum. Patara'dan şöyle bir magnet aldım. Bunu da hemen yerleştirelim. Orada da karetta karettalar çok fazlaymış. O yüzden böyle anlamlı olsun diye böyle bir şey aldım. Yoksa hep şu tarz işte Alaçatı, Akyaka gibi magnetler vardı. Böyle farklı bulduklarımızı alıyoruz. Bir tane de böyle açacağı olan magnetlerden aldık. Bunu da daha önce Akyaka'dan almıştık. Bu da Kalkan'dan oldu. Bunlar çok pratik oluyor. Hemen aramıyorsunuz da direkt alıp açıyorsunuz. Şimdi bir tane kalkanla maden suyu açacağım. Ah, Burak dün almış. Dün ben nöbetteyken Ercan'la Burak bizim evdelerdi. O yüzden dün büyük ihtimalle almış maden suyu. Bunu içeyim. O kadar yandım ki. Ah, özlemişim buradan video çekmeyi. Siz de özlediniz mi evimi? Şimdi dolabı da birazdan kontrol edeceğim. Şu an hiç karnım aç değil. Sıkı bir kahvaltı yaptığımız için daha acıkmadım. Dolapta bir tane Activia'm var, yoğurtlu. Hem tarihi de geçmek üzeredir. Gitmeden almıştım tatile. Nöbete götürürüm diye sonra da unutmuşum. Acıkınca onu yerim. İçerisinde hatta mısır gevrekleri de var. O yüzden o da bir süre beni tok tutar. Akşam yemeğini bırak, bir sürü işle uğraşacaksın şimdi, yorulacaksın, evde hiçbir şey yok. O yüzden dışarıda yiyelim dedi. Bu akşam yemeği yok. Bu akşam Burak geldikten sonra hemen bir market manav işlerimizi halledeceğiz. Evde hiçbir şey yok. Sabun bile bitti, düşünün. Artık küp sabuna geçtik yani. Aynı zamanda yarına da video editlemem gerekiyor. Bir tane kargo geldi. Yok. Kargo değilmiş. Bu arada gelecek kargolarım da var. Onları da bekliyorum. Bir sonraki ay Burak'la yıl dönümümüz ve çok güzel bir elbise sipariş verdim. Hem uygun fiyatlı hem de gerçekten çok güzel. Eğer hayalimdeki gibi durursa bayağı memnun kalıp tavsiye edeceğim bir elbise olacak. Biraz dinleneyim. Evimiz de dağınık durumda. Yani daha buzdolabını bir silip hemen hızlıca onu halledeyim. İçinde varsa atılacakları atacağım. Buzdolabını hazır edeyim ki akşam gelince direkt yerleştiririm. Ve arkasından da ütü yapacağım. Bugün evin dağınıklığını, işte kirli çamaşırlar işlerini halledersek yarın da büyük temizliğimize başlarız. Yarın olmazsa bir sonraki gün. Yani siz bir sonraki videoda temizlik izleyeceksiniz. Bu arada kargo geldi. Hemen açıp geliyorum.
Evet, masamın üstü de şimdilik böyle oldu. Birazcık daha sadeleştirdim. Değiştiriyorum zaten ara ara, biliyorsunuz. Her runner'ıma uygun çıkarıyorum. Böyle dursunlar. Bence güzel oldu. Dev Trendyol kargom geldi. Bu Temmuz ayı alışverişim bir parça daha var yetişmeyen. Neden ayrı geldi bilmiyorum. Sadece tek bir alt üst takım var. O ayrı geliyor. Bunların üzerimde duruşlarını Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan görebilirsiniz. Hem denemeli hikaye olarak hem de Reels olarak sizlerle oradan detaylı olarak paylaşıyorum. Şimdi sadece aldıklarımı göstereceğim size buradan hızlıca. Merak edenler için, paylaştığımda stoğunu bulabilmek isteyenler için açıklama kısmına da Temmuz alışverişimin linkini bırakıyor olacağım. Şimdi ilk olarak şöyle bir pareo aldım. Daha doğrusu pareo diye geçiyor ama bence deniz kenarlarında rahatlıkla giyebileceğiniz bir elbise bu. O kadar tatlı ki çok beğendim gerçekten. Çok beğenerek almıştım. Bunun aslında böyle hardal rengi vardı. Kalmayınca böyle su yeşilini aldım. Sırt kısmı açık. İplerini şu kısımlarından geçirip sırta detaylı bağlıyorsunuz. Bu sefer böyle kombinli bir alışveriş yaptım. Yani mesela her parçaya bir terlik ya da ayakkabı var. Hepsine olmamakla birlikte tabii ki. Mesela bunun altına şu terlikleri direkt hayal ettim. Renk tonu biraz farklı gelmiş. Bu renklerde bir terliğim olmadığı için de bu şekilde tercih ettim. Bunu bir beden büyük sipariş verdim. Sonra bir tane şu şekilde önden bağlamalı bir bluz. Bunlar çok güzel duruyor. Yine sahilde giyebileceğimiz bir kıyafet olarak geçiyor ama isterseniz içinize böyle beyaz bodylerle de bence çok güzel duracaktır kotların üstüne. Bunu çok beğenerek aldım. Hatta bunun elbisesi de vardı. Sıradaki parça bir kot etek. Bu şekilde buradan bağlayarak kullanabiliyorsunuz ve gerçekten kalın bir kot kumaşında. Bunu zaten orada fotoğraflı yorumları vardı. Onu gördükten sonra direkt almaya karar verdim. İçi de bu şekilde şort. Bence çok güzel bir parça. Sadece fermuarı var. O şekilde giyiyorsunuz. Bunu da direkt kendi bedenim olarak 36 sipariş verdim. Bir diğer parça da keten bir takım. Daha doğrusu elbise olarak geçiyor ama üzerinize giydiğinizde ilk olarak alt üst takım olarak sanacaksınız. Çünkü göbek kısmı açık, şu kısmında bir açıklık var. Arkadan birleşik çok tatlı bir keten takım ve kumaşı da gerçekten güzel geldi. Böyle etekli. Bunu çok fazla görmüştüm. Birazcık ütü istiyor. Çok fazla kişi de görmüştüm ama bir türlü sepetimden çıkarttım, tekrar ekledim, çıkardım, tekrar ekledim. En son almak nasip oldu. Bir tane de böyle yine ister kotların üstüne isterseniz böyle şık pantolonlarla kombinleyebileceğiniz bir tane bluz istiyordum. Ve kırmızı renkli bir bluzum olmadığı için bunu kırmızı tercih ettim. Bu crop, yani birazcık göbeği açık, small 36 beden direkt sipariş vermişim. Buna uyumlu söylediğimde şu terlik. Bunları da çok beğeniyorum. Biliyorsunuz bu sezonda bu terlikler çok moda. Yine aynısının topuksuzunu da almıştım. Çok güzel gözüküyor. Rengi o kadar hoş duruyor ki. Kırmızı bir terliğim de yoktu. Bunları ben dışarıda giymeyi çok seviyorum çünkü çok rahat oluyorlar. Bunu da yine 39 numara sipariş vermişim. Büyük ihtimalle yorumlarda çok küçük diye yazılıyordu. Yoksa ben her zaman ayakkabıda kendi numaramı alırım. Daha önce lilasını ve beyazını aldığım Böyle vatkalı gibi duran tişörtlerden var. Bunu da direkt bir ayakkabıyla kombinleyerek almıştım. Tam birebir uymasa da birlikte kombinleyebileceğiniz bir parça. Bu sandaletler. Bunlar Trendyol'da yeni çıkmış. Biliyorsunuz bu pufidik bu sandaletlerin terlikleri de var. Yumuşacık duruyor. Umarım tam ayağıma göredir. Bunu numara olarak 38 sipariş vermişim. İnşallah olur bakalım, daha iade olacak şeyleri bilmiyorum. Bunu gerçekten bayağı beğendim bu arada. Bir pijama takımı. Bu alt kısmı böyle lastikli. Yine small beden söylemişim. Bunun pembe rengi de vardı. Çok beğendim. Ben böyle pijama takımlarını zaten çok seviyorum. Biliyorsunuz her ayki alışverişimde mutlaka da sepete ekliyorum. Kumaşı çok güzelmiş. Yumuşacık. Tam olarak ne kumaş olarak geçiyor bilmiyorum ama bayağı rahat, esnek, yakmayacak bir kumaş. Bunu hemen yıkayıp giymek için sabırsızlanıyorum. Yine çamaşırlar birikti. İçin aldığımız bir tane parça var. Onu göstereyim. Trendyol Men'in tişörtleri de çok güzel bu arada. Burak'a çok fazla alıyoruz gömlek ve tişört. Bunu da çok beğenerek aldık. Bakın çok farklı, dümdüz bir beyaz bir tişört ama böyle farklı bir hava katmışlar üstündeki kaktüslerle ve yumuşacık pamukluk bir kumaşı var. Bu da kendim için söylediğim bir parça. Yine böyle boyfriend diye geçiyor sanırım bunlar. Aynen, biraz bol duran tişörtlerden. Bunları medium söylüyorum. Bunun da bende siyahı ve kahverengisi var. Bence hemen hatırladınız. Bir tane de beyazını söylemek istedim. Çünkü beyazı her türlü şeyle kombinliyorum. Senin de aynısını Bershka'da görmüştüm ve fiyatı gerçekten çok yüksekti. Trendyol Milla'da çok uyguna bulunca kaçırmak istemedim. Bir tane omzu bu şekilde ip askılı. Bir tanesi de şu şekilde daha kalın ve şu kısım çok tatlı duran bir elbise. Bunu da small sipariş vermiş. İç kısmında da lastikleri var. Buradan sıkarak büzgü boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Hatta şu kısımda da birazcık büyük ihtimalle daha yukarı kalkıp yırtmaç detayı verilebiliyordur. Burada da Burak için aldığımız bir tane de gömlek var. Bunu da çok beğenerek aldık. Bu da yine yeni çıkanlardan. Renk tonlarının buluşmasına bayıldım gerçekten. Daha önce yine Trendyol Men'den aldığımız şu renk tonlarında, camel renginde bir tane de şort almıştık Burak'a. Onunla çok güzel kombinleyebilir. Lacivertle de çok güzel olur yine. Bu şekilde Burak daha fazla bir şey beğenmedi. Yani benim çok fazla ihtiyacım yok, sen bak deyince genel olarak yine bana bir alışveriş oldu. Allah'ım bu çok güzel geldi. Bu da bir şort etek. Bakın bu kadar tatlı geleceğini düşünmemiştim. Az önceki şu renk tişörtle de çok güzel uyar. Çünkü bakın papatyaların ortasında tam da o renk var. Böyle bir şort etek. Bunları da ne beden söylemişim? 36 beden. Bu da bir diğer rengi. Böyle bir tane de siyahım olsun istedim. Çok güzel duruyorlar. Hem etek gibi duruyor hem şort. Bu şekilde böyle bağlayabildiğiniz bir de kemeri var. Fiyatları da inanılmaz uygun. O yüzden iki rengini sipariş verdim. Ve bitti. Bir tane de ikili bir takımım vardı ama onu da şu an size gösterdim. Çamaşırları astım. Ön taraf nasıl hiç esmiyorsa arka balkon inanılmaz esiyor. Yani böyle bir şey olamaz.
Tek tek kıyafetleri denediğim için de zaten çok yoruldum. Saat 4'e geliyor ve çok fazla acıktım gerçekten. Şu noodle'lardan yapacağım. Bunları yeni almıştık. Acı yeşil biberli. Bundan yapayım kendime. Sonrasında zaten akşam yemeği zaten dışarıdayız. O zamana kadar bu beni idare eder. Sonra ütüye başlayacağım direkt. Şimdi bu çamaşırlarım asıldı. Bunlar hemen kuruyana kadar diğer çamaşırlar yıkanır. Bu arada beyazları uzunda yıkıyorum ama diğer çamaşırları hızlı yıkamada yapıyorum. Yani onlar daha 1,5 saat gibi sürüyor. Beyazlar yaklaşık bir 2,5 saat falan sürüyor. Onlar yıkansın hemen bir toplayacağım bir asacağım, bir toplayacağım bir asacağım. Ütü de birikmeden hızlı hızlı yapmam lazım. Yoksa mahvolurum. Yarınki temizliğin arasında bir de ütü yapmak istemiyorum. Şimdi kendime bir noodle yapayım. Şimdi makinemin bitmesine yaklaşık bir yarım saat var. O arada da ben de ütülerimi yapacağım. Büyük ihtimalle bu ütülerin çoğunu bitiririm. Bu zaten şeylerin üzerinden hızlıca geçeceğim. Daha pikeyi ütülememe gerek yok çünkü zaten kırışık durmuyor. Ben başlıyorum. Size iyi seyirler. Ve hazırlandım. Kameramı şarja taktım. O arada da hızlıca hazırlandım. Bakın Marmaris'ten aldığım tulumum buydu. Bayılarak bayılarak aldım gerçekten. Bedenleri kalmamıştı. Bir tane large bir de X large vardı ama zaten böyle bol duran bir tulum. O yüzden yukarıdan bağlamalı olunca hiç sorun olmadı. Gerçekten çok severek aldım. Bugün hemen bunu giydim. Hem böyle efil efil rahat. Saçlarımı da topladım çünkü hava 40 derece net vardır yani. Çamaşırları astım, ütülerimi bitirdim. Gerçekten bitirdim. Şimdi iki posta çamaşırım kaldı. Birisi yıkanıyor, yaklaşık bir saati var. Arkasından da diğer orta renkleri atacağım. Bu kadar. Hızlıca aşağı inmem lazım. Bir çantamı alacağım hemen. Çöpleri indireyim. Ondan sonra Burak'la birlikte önce yemek yiyeceğiz. Arkasından market alışverişi, manav alışverişi ve tekrar evimizde buluştuk. <laughs> Burak motoru bıraktı. Arabayı aldık. Motora da binmeye başladık bugünden itibaren artık. Balıkesir'de Kebapçı diye bir mekan var. Buraya geldik. Çok güzel yeşillikler içinde alanlar yapmışlar. Normalde kışın geliyorduk ve içeride oturuyorduk hep. Geçen hafta annemlerle de gelmiştik. O zaman vlog çekiyor muydum hatırlamıyorum. Birlikte yemiştik. Şimdi önden bir çorba söyleyeceğiz. Söyleyelim bence. Onunla yedik nasıl olsa.
Aynen, bu farklı söyleyelim.
İçli köfte varmış.
Siirt. İşte onu dedim ya. İstiyorsan içli köfte söyleyeyim dedim.
Ha, çiğ köfte anladım.
Yok, içli köfte.
Söyleyelim. Bir tane ortaya. Ben Ali Nazik söyledim. Burak da.
Altı ezmeli.
Altı ezmeli. Değişik bir şey söyledik.
Acaba dedim bonfile mi söylesem?
Evet bence söyleyebilirdim. Yeni inmiş tadı ya.
Bilemedim.
Mezeler de geldi. Çok güzel.
Ne yapayım sence? Bunları değiştireyim mi?
Sunumları da güzel. Değiştir. Geldi yemeklerimiz.
I'm wasting all my time thinking of the things we could.
Sağlıklı alışveriş yapıyoruz tabii ki. Önce bir dolaşalım. Evet.
Alayım mı bunları?
Al. Şu duş jellerinde bir alana bir bedava varmış. Le Petit Marseillais, bunların kokularına bayılıyorum. Özellikle vanilya sütlüsü. En son Akdeniz çileğini kullanmıştım. Çok yoğun kokuyor bu arada. Şimdi bunu alacağım. Duş jeli bir tane. Bakalım.
Alçaltan suyumuz var değil mi? Daha
Evet ama çok az galiba. Al istersen. Diş macunu. <laughs> Şimdi şampuanımı alacağım. Duş jeli aldım. Bir alana bedava varmış. Güzel kokuyor. Şu her zaman kullandığımı alayım. Şaşmayayım ondan. O güzel kokuyor bayağı. Bu.
Böyle mi? Böyle mi?
Hangisi tatlıdır armutların?
Bundan mı? Tamam bundan olsun.
Tamam. Şu küçük nektardan da alalım. Manavdayız şimdi, eksikleri alıyoruz.
Limon falan alacak.
Limonumuzu hatırlamıyorum ama alalım mı biraz? Limon yapalım.
En kötü limonata yapalım. Limon da alalım. Ben limon da alalım.
Manavcılık.
5 tane 5 tane.
Aynen 5 tanesi 10 liraymış.
Haşlar mısın, yapar mısın?
Yapmam. Şimdi eve geldik ve marketten, manavdan aldıklarımızı sizlere hızlıca göstereceğim. Önce marketten başlayalım. Birazdan Halide annemler gelecek bize kahveye. Onlar da akıllarından bizi geçirmişler. Biz de manava uğramışken Halide annemlere uğrasak mı dedik. Dışarı çıkmışlar yemek yemeye. Ablamlarda da bugün misafir var. O yüzden bize gelelim diye düşünmüşler. Böyle ince olduğundan beri biz dördümüz neredeyse hiç görüşemiyoruz. O yüzden böyle ara ara bizim eve de gelmek istiyorlar. Şimdi kahve içeceğiz birlikte dediğim gibi. O yüzden hızlıca göstermem lazım. Toz şekerimiz yoktu. Çok fazla böyle tatlı tatlı tarzı bir şeyler yapmak istemiyorum bu aralar. Dediğim gibi şu an biraz dikkat ediyoruz. Çünkü hepimiz tatilden sonra en az 2 kilo almışız. Ben de dahil buna. Şu an güncel olarak 55,5 kiloyum. Burak da hiç söylemeyeceğim. O yüzden böyle küçük aldım. Zaten dolu şekerliyim. O yüzden 1 kiloluk aldım. Arpa şehriyem bitmişti. Arpa şehriye aldım. 2 tane süt. Halk sütler indirimdeydi. O yüzden onu aldım. Bir tane böyle mantar bu arada. Bu market alışverişini 6N'den yaptık. Balıkesir'de bir market. Daha önce de söylemiştim çok beğeniyorum diye. Başka şehirde var mı bilmiyorum. Bayağı hoşumuza gidiyor. Bir sürü farklı marka seçeneği de olduğu için oradan aldık. Bu efsane yoğurt çok güzel oluyor Eker'in. O yüzden bundan aldık. Yine küçük bir tane aldım çünkü büyük ihtimalle tekrar mayalayacağım. Burak'ın vazgeçilmezi tabii ki salatalık turşusu. Her şeyin yanında yiyor gerçekten. Bir tane böyle haşhaş aldım. Belki işte bayramda falan haşhaşlı kurabiye tarzı bir şeyler yapabilirim. O yüzden. Şurada bir tane minik A101 poşeti var. Annemler kahveye geliyor diye onlara hemen şöyle ufaktan bir şeyler aldım. Şöyle renkli drajeler var. Sizlere de kahve yanı için fikir olsun. Hemen şöyle minik çakıl taşı böyle tek kişilik şeylere koyacağım, sunumluklara. Bir de böyle içi çikolatalı badem şekerleri var A101'de. Bunlar da çok güzel oluyor. Bitter çikolatalıymış. Bir de bundan aldım ve bolca şöyle bir 9-10 tane kadar da şu filtre kahvelerden aldım. Ne zamandır bunlardan içmiyorum. Bunları ya nöbete ya yolculuğa giderken yanımda götürmesi çok pratik oluyor. Yoksa öbür türlü French press'te demlemek gerekiyor biliyorsunuz.
Bunları aldım. Şöyle Salon markasının sabunlarında indirim varmış. Bu da çok güzel kokuyordu. Sultan Hasbahçe diyor. Ne kokusu oldu yazmamışım ama bayağı güzel kokuyordu. O yüzden bunu aldık. Fiyatı da uygundu. Le Petit Marseillais bunları orada da göstermiştim. Bunlar da indirimdeydi. Beyaz şeftali yazıyordu sanırım. Şeftali ve nektarin mi öyle bir şey yazıyor. Turuncu olan o da çok güzel kokuyor. Bir de Akdeniz çileği inanılmaz yoğun kokuyor. Ama en güzel bu. Çok soft, temiz bir kokusu var. Vanilya sütü. Tavsiye ederim. Mutfak için bir tane Domestos aldım. Büyük bir Domestos'um var. O banyoda duruyor. Daha sonra parlatıcı, bir tane parlatıcımız da bitmişti. Kendim için şampuan, kullandığım şampuan çok soruluyor. Bunu kullanıyorum çok uzun zamandır ve yumuşacık yapıyor saçlarımı. Burak şöyle bir tane sünger almış. Burada bir de şampuanımın yanında şu saç kreminden aldım. Bu da 2-3 günde bir falan da bunu uyguluyorum. Onun dışında günlük saç kremi uyguluyorum. Diğer poşetler uzak kalmış. Sağlıklı beslenmeye geçişte tabii ki ilk adımımız yulaf ezmesi. Yulafımız birazcık kalmıştı. O yüzden tekrardan ekleme yaptık. Biliyorsunuz, evet granolaları biliyorum. Paketli aldığımda kızıyorsunuz bana ama şu an için kendim yapmaya vaktim olmadığından böyle hazır biliyorsunuz yoğurtla, sütle her türlü şekilde tüketebiliyorum bunları. Böyle çikolatalı bunu mutlaka deneyin. Sadesi de çok güzel. Böyle alıyorum. Sonra Burak'la kendimize şöyle ananaslı ve çilekli kefirlerden aldık. Bir de şunu denemek için aldım. İncirli yulaflı bir yoğurtmuş. Böyle hani canım abur cubur istediği zamanlarda onlara gitmek yerine en azından bunları, evet bunlarda da şeker ilavesi mutlaka var. Ve hani göründüğü gibi sağlıklı da değiller ama en azından hani abur cubur yemektense bunları yemeyi tercih ediyorum. Bir tane tavuk, bunu hemen dondurucuya atmam lazım. Tavuk dünyası menüsü yaparız büyük ihtimalle. Şöyle bunları daha çok işte çorbalara, yaptığımız kek poğaça tarzı şeylerin içerisine koyuyorum. Kendimiz için organik yumurta aldım. Böyle ben bazen köyden getirtiyorum. Bazen de böyle manavımızda da organik yumurta oluyor. Oradan alıyoruz. Daha sonra susam bitmişti evde. Susam aldık. Ve en son poğaça yaptığımda hatırlarsınız unum bitmişti. O yüzden yine almıştık ama şöyle bir 2 kilo mu bu? Evet, 2 kilo daha un aldım. Yine bunu da ekleme yaparız. Bu poşetimiz de bitti. Sonra her zaman kullandığımız bu 2 kat lifli, ne haber? 2 kat lifli tava ekmeği ya da tam buğday unlu tava ekmeği, ikisinden birini alıyoruz. Hangisi indirimdeyse ya da hangisi varsa. Pişirme kağıdımız bitmişti en son hatta.
Haber verdin mi?
Evet, mesaj attım. Yağlamıştım direkt tavayı. O yüzden böyle pişirme kağıdı aldım. Bu 16'lıymış. Burak şunları buldu. Çok tatlı. Ne yazıyormuş üstüne? Çay bahane sohbet şan sitelerden. Fiyatları da çok uygundu. 2 lira gibi bir şeydi. O yüzden bir tane ondan aldık. Bir tane Burak yedek diş fırçası almış. Ben elektrikli kullanıyorum. Şarjlı kullanıyorum biliyorsunuz.
Bir tane makarna. Normalde şu dönemde çok fazla makarna almamayı düşünüyoruz ama böyle işte ani durumlarda garnitürlü makarna falan yaparsak diye yine de bir tane yedekledim. Pirincim bitmişti. Bu sefer Osmancık pirinci aldım. Ben en çok Yasemin pirincini seviyorum. Arkasından baldo pirinci geliyor. Bu Osmancık pirinci ilk defa deneyeceğim. Küçük taneleri de güzele benziyor. Köftelik bulgurum, köftelik oluyor değil mi? Bu aynen kısırlık. Şöyle ince bulgurum bitmişti. Ondan aldım. Bir tane sucuk. Aytaç'ın. Bunları Burak seçiyor. Sucuğu, kaşarı. Onları ben çok anlamıyorum. Bir tane kaşar peyniri. Bunda da yine indirime bakıyoruz. Maya böyle üçlü paket. Mantarı göstermiş miydim? Mantar. Evet, aldıklarımız market alışverişi olarak bu kadar. Bunlar toplamda fiyatını çok merak edenler oluyor. Toplamda 350 lira tuttu. Bana göre çok iyi çünkü temel gıdalardan var içerisinde. Un, şeker, evet küçük aldık ama tavuğundan işte her şeyini almışız yumurtasına kadar. O yüzden şimdiki market şartlarına göre fiyatlar gayet normal. Gelelim manav alışverişine. Manavdan şöyle nektarı aldık biraz. Bunlara ben bayılıyorum. Yeşillerden de koydu abi hemen çürümesin diye. Muz benim olmazsa olmazım biliyorsunuz. Her türlü yulaf ezmelerinde kullandığım meyve. Şimdi güzel bir meyve tabağı da hazırlayalım birlikte zaten. Burada ne varmış? Şöyle şekerpare kayısı aldık. O kadar lezzetliydi ki orada tadına baktık. Kayısı da çok sevdiğim bir meyvedir. Armut. Bunların hepsi göz kararı oluyor bu arada. Yani kilosunu şeyini söylemiyorum. Genelde böyle hani nasıl işte mesela 6 tane koy falan diyorum bazen. Burada da 5 tane limon var. Limonata yaparız diye düşündüm. Evde eğer limon varsa bolca meyve aldım. Çünkü biliyorsunuz ben tam bir meyve canavarıyım. Bilmiyorsanız da şu anda öğrendiniz. Şöyle bir paket yarım kilo sanırım kiraz aldık. Sonra böyle çekirdeksiz üzüm. Bunu da birazdan çıkaracağım. Bir de şeftali aldık. Bunları iki kişi nasıl yiyeceksiniz demeyin. Gelenimize gidenimize de ikram ediyorum. Böyle olacağını düşündüğüm zamanlarda fazla alıyorum zaten. Yoksa iki kişiysek çok fazla almıyorum. Burak da hani önüne soyup götürmedikten sonra alıp da meyve pek fazla yemiyor açıkçası. Şimdi gelelim sebzelerimize. Bu haftaki pişirme planı olarak bu hafta nöbetim yok haftaya kadar. Bayramın ilk günü nöbetçiyim. Ve o yüzden ona göre planladım. Artık sebze yemek istiyoruz çünkü çok fazla et köfte yedik biliyorsunuz tatilde. Hani bugün de yedik ve canımız hiç istemiyor. O yüzden dolmalık biber aldım. Dolma yapacağım bu hafta. Şöyle kahvaltılık çeri domates. Yine bunlar da böyle taneli olarak alıyoruz. Burada da böyle 5-6 tane yemeklik domates var. Taze fasulyeyi biliyorsunuz sadece domatesle yapıyorum. Burada da yarım kilo taze fasulyemiz var bu haftaki menümüzde. Bir de şöyle 3 tane kabak aldım. Belki karışık kızartma yaparım fırında. Belki de mücver yapabilirim. Ya da kabak yemeği, üçünden bir tanesi için aldım. Patlıcan almadık. Patlıcan közlemesi de çok fazla yaptık orada ve canımız hiç istemiyor. Şöyle bir 7-8 tane de salatalık aldım.
Burada büyük bir kavunumuz var. Bunu Burak şimdi kesip hemen dolaba atacak. Ve son poşet. Kolum biraz ağrı yapıyor. Aşının olduğu yer. O yüzden böyle bir şey kaldırırken zorlanıyorum. Burada yeşillikler var. Nane ve dereotu sanırım. Aynen, nane ve dereotu aldım. Maydanoz pek sevmiyoruz biz. Bolca, çok güzel koktu nane bu arada. Bolca salatalara geçiş yaptığımız için şöyle bir marul, bir de kıvırcık marul aldım. Kıvırcık marullar da kocaman oluyor ama yapacak bir şey yok. Biber, böyle yine 5-6 tane. Şöyle de kahvaltılık biber. Bunlara Burak da bayılıyor, ben de bayılıyorum. Bunlar dolaba sığacak. İnşallah sığar. Ve son olarak şöyle bir de lahana. Biliyorsunuz Burak'ın en sevdiği yemek kapuska. Dışlarından böyle lahana sarması yapıyorum. İçlerinden de kapuska yapıyorum. Böyle ama rastgele küçük olanı seçip alıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. 2 kişiyiz çünkü. Şimdi ben bunları hızlıca yerleştireceğim. Bu arada manav alışverişimiz de 250 lira tuttu. Her şey o kadar pahalanmış ki. Belki pazarda yapsaydık evet birazcık daha ucuz tutardı ama artık pazarda da fiyatlar çok artmış durumda. Ve bir de böyle pazara girip keyfi alışveriş yapmaya gerçekten vaktimiz olmuyor açıkçası. Burak'ın olduğu zamanlarda alışveriş yapmam gerekiyor. Çünkü tek başıma taşıyamıyorum. Bu sefer keyifli olmuyor işte elimde gezdirmesi. Onun olduğu zaman hem markete hem manava girip her şeyi alıp çıkıyoruz. Bir de bu manav Burak'ların ailesinin evinin altında bir manav. Yani Birol babaların altında oldukları için hani çok da yakınlar artık. Böyle babamlar da en ufak ihtiyaçlarını hemen inip aşağıdan alıp çıkıyorlar. O yüzden onlar da böyle bayağı samimi oldukları için sağ olsunlar bayağı da hani yardımcı oluyorlar bize aldığımız çoğu şeyde. Bu şekilde şimdi ben bunları hızlıca bir yerleştireyim. Ondan sonra bir sunumlarımızı hazırlayalım. Neler yapacağız birlikte görürüz. Annemler geldi. Şimdi hem meyve tabağı hazırladık.
Varsa bir şey olursa gelin.
Burada da kahvelerimiz. Bakın rengarenk oldu. Burak da kahveleri yaptı. Eline sağlık.
Yani kahveci başı.
Gene kahveci başı. Şunları da götüreceğiz. Ve annemler de dondurma getirmiş. Balkonda oturuyoruz. Ve halde annemler gitti. Öyle uzun süre oturmuşuz ki saatin farkına bile varmamışız. Saat 12 olmuş. Şimdi ben iki tane bezimden bir tanesini çamaşır suyuna bastım. Bunu yeni açtım. Çok güzel, bakar mısınız desenine? Diğeri de çok tatlı. Onu çamaşır suyuna bastım süngerle birlikte. Bulaşıkları yıkadım. Makineye koymam gerekenleri koydum. Şunları da yumurta getirmiştik ama bunları kaldıracağım çünkü çok pratik oluyorlar. Bir yere bir şey götürürken ani işte kuru bir şey koyduğunda ofise falan bir şey alıyorum bazen Burak'la. Ya da ben götürüyorum. O zaman çok pratik oluyor. Şimdi artık bu videoyu kapatmak için açtım. Uzun bir video oldu diye düşünüyorum. Birazdan da yeni bir video editleyeceğim. Yarın size yetiştirmek adına artık tatilimizin son vlogunu izliyorsunuz. Marmaris eve dönüş, onları göreceksiniz. Umarım severek ve keyifle izlemişsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hayatımdan kesitlerden anında haberdar olmak için Instagram adresime bakabilirsiniz. Ve beğendiyseniz de kanalıma abone olup beğen butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Buzdolabından da cevap geldi. Sizleri seviyorum. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.